Ruhun 5 seviyesine gelince buna aynı zamanda bilincin 5 seviyesi de denir. Burada ruh ve bilinç eşdeğerdir. Bir nevi ruh kendisinin farkındadır ancak ruhun bilinci tam olarak aynı şey değildir. Farkında olan ruhun kendisidir. Buradan doğrudan bir ilişki çıkıyor. Daha fazla ruh seviyesi o ruhun daha bilinçli olduğu anlamına geliyor. Ruh seviyesi ne kadar düşükse kişi o kadar uyku halindedir ve tamamen daha bilinçsizdir. Çünkü öldüğümüzde ruhun 5 seviyesi gittiğinde bu bir bütün olarak kabul ediliyor. Sanki bir bulmacanın parçaları gibi 5. ruh seviyesine ulaşıldığında tamamlanmış oluyor. Örneğin Yaho ve Hanoto ruhun 5. seviyesine ulaşmış olduklarını gösteriyor. Yaho ve İlyas ruhun 5. seviyesine ulaşıldığında o gün döngüde bir birleşim gerçekleşiyor. Bu durumda kişi ölümü deneyimlemek zorunda kalmıyor, sadece dönüşüm geçirebiliyor. Ve bu 144 binin alacağı şey. 144 binin bu Agida Haya seviyesine ulaşması gerekiyor. Bu birçok kişinin ölüm yoluyla diriltileceği 4. seviyedir. Böylece hayatın içine girebilmek için ölüm yoluyla aklanmış olurlar ve bunun altında ruhsal olarak kendini tanımlayan, ruhsallığı arayan ama henüz Mesih'i tanıyıp haklılık ve kurtuluşu alacak seviyeye ulaşmamış olan insanlar var. Bunlar da 3 düşük seviyeyi oluşturuyor. Açıkça çoğu insan birinci seviyede bulunuyor. Ne yazık ki dünyadaki insanların çoğu birinci seviyede yani nefeşte yer alıyor. Nefeş iki parçadan oluşuyor. Nefeş hayvani ve nefeş ilahi. Nefeş hayvani bedenin işlevleriyle ilgili olan kısmı, nefeş ilahi ise bilinçle ilgili olan kısmıdır. Şimdi kendisinden bir kişi, bir birey olarak bahsettiği gibi. Ardından ruah ve neşama geliyor. Bu yaratıcının nefesiyle bağlantılı olan en yüksek seviyedir. Bu da neşama olur. Kısacası yazı aynı zamanda yaşam ruahının kişi öldüğünde onu gönderen babaya döndüğünü ancak ruhun yani nefeşin Şeol'a gittiğini de ifade ediyor.